Merhaba, bu videomuzda L D L kolesterol nedir ve L D L kolesterolü düşürmenin doğal yolları nelerdir kısaca anlatmaya çalışacağım. Düşük yoğunluklu lipoprotein anlamına gelen L D L kolesterol, kan dolaşımındaki bir tür yağ taşıyıcı proteindir. Kolesterol, vücudumuz için hayati öneme sahip bir yağ türü olup çok önemli işlevlere sahiptir. Önce gelin isterseniz bu işlevlere bir göz atalım. Kolesterol, hücre zarının temel bileşenlerinden biridir ve hücre zarı oluşumunda önemli bir göreve sahiptir. Hücre zarı ise hücrenin içini çevreleyen ve hücre içi ile dışı arasındaki sıvı dengesini koruyan yapısal bileşendir. Vücudumuzdaki en önemli hormonlar, özellikle steroid hormonları dediğimiz kortizol, aldosteron ve cinsiyet hormonları kolesterolün türevlerinden üretilir. Bu hormonlar metabolizmayı düzenler, stres tepkilerini kontrol eder, tuz ve su dengesini düzenler ve üreme fonksiyonlarını kontrol eder. Kolesterol, safra asitleri adı verilen bileşenlerin üretiminde kullanılır. Safra asitleri sindirim sırasında yağların emilimini kolaylaştırır ve sindirim sistemi sağlığını destekler. Ve son olarak kolesterol, sinir hücrelerinin iletişimini ve beyin fonksiyonlarını destekler ve beyin ve sinir sisteminin uygun çalışması için gereklidir. Ancak vücuttaki kolesterol seviyelerinin dengeli olması önemlidir. L D L kolesterol kandaki yağları taşırken arterlerin iç duvarlarına zarar verebilen ve plak oluşumuna katkıda bulunabilen bir kolesterol türüdür. Bu plaklar damarlarda tıkanıklıklara neden olabilir ve sonucunda kalp krizi veya inme gibi ciddi sağlık sorunlarına yol açabilir. Bu nedenle yüksek kolesterol seviyelerini kontrol altında tutmak ve sağlıklı bir yaşam tarzı sürmek kalp sağlığı için önemlidir. Dengeli bir diyet, düzenli egzersiz ve ilaca bağlı olmadan doğal yollarla L D L düzeyini düşürmenin yolları mevcuttur. Gelin isterseniz bu yöntemlere bir göz atalım. Doymuş ve trans yağlardan uzak durun, kolesterol ağırlıklı diyetinizi sınırlandırın. Özellikle margarin, patates kızartması, fast food yiyecekler, ekmek, pasta gibi unlu mamuller, dondurma, cips ve kahve kreması gibi içerisinde trans yağ olan yiyecekleri diyetinizden uzaklaştırın. Diyetinize omega üç yağ asidi içeren besinleri ekleyin. Omega üç yağ asitleri kalp hastalığına karşı koruyucudur. En iyi omega üç kaynakları somon, uskumru, alabalık ve sardalya gibi balıklarda bulunur. Lif açısından zengin gıdalar tüketin. Çözünür lif bakımından zengin sebzeler arasında havuç, Brüksel lahanası, pancar, bamya ve patlıcan bulunur.
Meyve olarak da çilek, portakal, armut, kayısı ve elma lif açısından zengindir. Fazla miktarda tüketmemeye çalışmakla birlikte siyah çikolata L D L düzeylerini düşürmeye yardımcı olan antioksidanları içerir. Avokado, total kolesterol, L D L ve trigliserit düzeylerini önemli ölçüde düşürdüğü gösterilen bir diğer besin kaynağıdır. Fındık, badem, ceviz veya Antep fıstığının da L D L kolesterol seviyelerini düşürdüğü kanıtlanmıştır. Sağlıklı ve mutlu kalın. Videolarımızı beğenmeyi, paylaşmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.